Merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Mustafa'yı trolleyeceğiz. Mustafa şu an beni duymuyor. Şunlara bir şey basayım. Kırmızılık bir güzel. Verimlilik bir. Bunlar az mı ya? Ne şimdi iki gerçi. Oo, oha kazma öne çıktı baksana.
Ne çıktı desene.
Uyan uyan.
Dur kankam. Ne desene, ne o?
Ha şunu baksana. Şunu da basayım.
Ne bu?
Niye bir ya?
Oha. Oha kanka bu ne? Oo, ala dur zırhıma da basayım mı?
Senin oyun İngilizce değil mi? Mal. 3 4.
Ben de basayım mı?
Bas. Ben de basayım dur. Bekle dur. Var mı şeyin lapisin?
Var var. Ay zırhım kırılmayacak artık. Oley. Şu,
Koruma 2. Deri bot atkı koruması. Peki bunda girince değişiyor mu? Hayır değişmiyor. Atkı koruması. Ayakkabıya atkı koruması bastım.
nasıl ya?
Yaya bir şey basabilir miyim? Güç 1. Güç 1 gelsene be.
Ya ya. Dur dur. Bak bak ne vereceğim bak.
Bakayım.
Geçen iskeletten düşürdüm.
Sen bunu alsana. Ben de 2 kalsın.
Tamam.
Ben yemekleri alıyorum. Sen yemeğin var mı?
Benim yemeğim ben kolumu kopar yerim kardeşim. Sen şey yapma.
Al al olsun ama. Tamam yatalım o zaman. Ben sana bir sürprizim var zaten. Yat hadi yat.
Şu, nasıl sürpriz ya? Yeni eve mi taşınıyoruz?
Daha güzel. Gel gel. Bak şimdi kanka oyuna şöyle bir şey geldi. Ben az önce buldum. Sana söylemedim sürpriz olsun diye. Oyuna yeni bir güncelleme gelmiş kanka. Böyle etrafta sığınaklar falan oluyormuş.
Ha bu
Böyle taştan, demirden falan yapılıyormuş. Orayı buldum ben bir tane.
nasıl
Az daha yanıyordum. Aa yanıyor.
nasıl ya?
Gel gel bak karşıda görüyor musun? Var mı şeyin? O kadar uzaklaştırabiliyor musun?
Ana gördüm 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 gördüm.
Gel.
Gidelim gidelim.
Gel.
Ne var burada, zombi mombi mi koyuyorlar?
Hayır gel. Şunları bir Oo, birim çıktı. Şunları öldürelim.
Oğlum bunu kesemiyoruz. Çok zor.
Kes kes. Ne yazıyor?
Ne yazıyor? Bedava elmaslar içeri diyor.
Çıksana amına kodum. La çıksana.
Ne? Çıktım ya.
Tamam. Gir bakayım içine.
Ha şu chest'te mi elmas?
Dur sen. F.
Evet.
Heh tamam. Gir bakayım.
Dur. Bu chest'te mi elmaslar?
F.
Elmaslar bu chest'te mi?
Bir denesene.
Oğlum şaka maka değil değil mi? Bak bak bu lever'ı kapatmayacaksın.
Değil, yok oğlum yok. Al, al istersen kırayım. Sen <laughs> götüreyim.
Lever'ı kapatan oç, kıran da oç.
Tamam lan hadi. Burada bekliyorum ben hadi.
Hani elmas yok mu? Aa! Aa! Ana sikeyim. Şey. He he.
Evet arkadaşlar, Mustafa'nın haberi yoktu arkadaşlar. Burayı ben tek başıma yaptım arkadaşlar. Aa, dur lan, eşyalarını da alayım.
Nasıl ya?
Mal aptal. Lan Mustafa.
Lan şerefsiz.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup beğenmeyi, bildirimleri...
Aa, senin anan arvadını sürse. Hepinize merhaba arkadaşlar. Nereye kaçıyoruz ya? Nasıl ya?
Ananı sikeyim, burayı nasıl kapat? Ha.
Aman.
Ya hayır. Dur, çık buradan, RP icabı görmeyeceksin. Gitsen ya. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ha dur. Vietnam Flashbacks.
Bem berem berem bem bem berem.
Ha, burayı nasıl kapatabilirim? Bence oldu. <clears throat>
Kapıyı açsana. Kapıyı açar mısınız? Kapıyı açar.
Ananı sikeyim. Evet arkadaşlar, abone olmayı, bildirimleri unutmayın açmayı.
Bildirimlere sokmayı unutma. Eve ne yaptı?
Hiçbir şey.
Senin anası kim senin?
Sen onu fark edecek kadar akıllı mıydın ya?